Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda anlattığım, daha önce budama yaptığımız, hangi ayda yapmıştık? Mart, Nisan aylarında, bu senenin Mart, Nisan ayında sadece tepe vurduğumuz bu ocakta sürgün gelişimlerini görüyorsunuz. Az önce bahsetmiştim. Şimdi burada ben 3-4 dalı yaptım. Bir iki dalı da uygulamalı olarak çekimini yapacağız. Kameramanımız yakışıklı Esat bizi çekiyor. Şimdi Esat birazcık şu tarafa gel oğlum yavaşça. Ben şimdi dalı eğeceğim. Sen de makasın uçlarını çekersin. Tamam mı yaptığım şey? Evet. Çalışmamıza devam ediyoruz. Sevgili dostlar, öncelikle ocağın iç kısımlarına gelen kısımları ben daha önce almıştım. Sonra şu çıkan sürgünlere şimdi terbiye edeceğiz. Yani daha uzamasını engelleyeceğiz. Ara budamalarını yapacağız. Dalımızın tepesinden biz 1,5 metre vurmuştuk. 1, 2, 3, 4 metre hala var. Eğimli olduğu için çok da aşağıdan vurmadım. Şu şekil yan sürgünleri çoğaltmak için. Şimdi bakıyoruz. Burada kalmamış. Şunları da alıyoruz. Gücümüz şurada sürgün gözeli olan bir tane var. Yön verip kesiyoruz. Şurada şunun ucunu muhtemelen vurmuşum. Yine vurdum. Aşağı dönük olan, geriye dönük olan sürgünleri alıyoruz sevgili dostlar. Makas vurmaktan korkmayın. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın burada iki tane yan sürgün çıkmış, yan dal çıkmış ama birbirlerini engellemiyor ve güneş alımlarını. Şimdi sevgili dostlar, ne tarafa yönlenmesini istiyorum? Bu tarafa yönlenmesini istiyorum. O zaman bu taraftaki sürgünden alacağım. Şu şekil çapraz aldım gözeden. Şimdi devam ediyorum. Aşağı çekiyorum. Burada evet biraz zorlandım. Şunu da şuradan biraz aşağıda vuruyorum. Devam ediyorum sevgili dostlar. Bakın geriye dönmüş. Birbirine gitmiş. Sürgünleri alıyorum. Bakın bunlar güzel. Birbirini engellemeyecek şekilde şu taraftan vuruyorum. Bunu bu taraftan vuruyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Devam ediyorum. Aynı zamanda kozalak akarları var. Onları da topluyorum. Bakın. Kozalak akarları için yapraksız dönemde elle mekanik mücadele yapılır. Onun dışında Nisan ayının son haftası ve Mayıs ayının ilk başında gülleci bulamacı iki defa 15 gün arayla atın. En azından göçüş dönemi için bir sonraki seneyi kurtarırsınız. Şimdi devam ediyoruz şöyle bakın geriye dönmüş, ters dönmüş, aşağıya dönmüş sürgünleri alıyoruz. Bakın burada güzel sürgünler var. Birbirine obur çıkmış. Şöyle gitseydi, birbirini gölgeleseydi ne yapacaktım sevgili dostlar? Alacaktım ama almıyorum. Bunlar genelde fındık da sürgünlerimiz şöyle 20-25 santim uzunluğunda olduğu zaman daha iyi fındık veriyor ve kalınlaştığı zaman. Şimdi şunu alıyorum ki bu ikisi kalınlaşsın diye. Devam ediyorum.
Şu şekil geriye dönmüş sürgünleri alıyorum. Şöyle baktığım zaman geriye dönmüş, bunu şuradan vuruyorum. Şu kozalak akarını topluyorum. Sevgili dostlar bakın buradan tepe vurumu vurunca en azından boyu uzama gitmiş ama şuradan bir sürgün çıkmış. Arada kozalak akarlarını da alalım. Şimdi bunun aynı şekilde tepe vurumunu yapıyorum. Kameraman biraz yaklaşır mısın bana oğlum şuraya? Şuraya bakar mısın? Şuradaki tüylenmeyi görüyor musunuz? İyi görünüyor mu oğlum? Bakın sevgili dostlar, elimi sürtünce eldivenle bile tüylenmeyi görüyorum. Ben bunu buradan vurmuşum. Bakın bu ikinci yıla geçmiş. Fındık verecek şunlar. Tombul şekilde bunlar meyve gözleri sevgili dostlar. Bunların ucundan vuruyorum. Eğer sürgünümüzün dışı bu şekil tüylenmişse bu iyi kalitede olduğunu gösterir. Devam ediyorum. Kozalak akarını aldım. Şimdi bu sürgünde şöyle bakıyorum, birbirine giden şunu aldım. Birbirini engelleyenlere ara budamasını yaptım. Sevgili dostlar, makas vurmaktan korkmayın. Diyeceksiniz ki kardeşim hepsini kesiyorsun, ne alacaksın? Zaten eğer biz dalımızın üstünde budama yapmazsak bu sürgünlerimizin hepsi fındık vermiyor. Ya dökülüyor, ya besinsizlikten gidiyor, ya birbirine gölge yapıyor, dökülüyor. Yani dediğim gibi güneşlendirmeyi yapmamız lazım. Şimdi şöyle bir bırakıyorum dalımızı. Şöyle bir bakıyorum tekrar. Şu biraz aşağı gelmiş. Bunu şuradan vuracağım. Çünkü aşağı yönlenmiş. Uç budamasını biraz da sert aldım. Şu araları da aldım. Evet. Bu dalımızı bitirdik. Şimdi şu dalımızda vardı. Bunu ben yaptım sevgili dostlar. Ara budamalarını aldım. Dal üstündeki yan dalları görüyorsunuz. Bunu da yaptım. Bunu az önce videodan önce hepsinin uç budamalarını yaptım. Şu yan sürgünleri görüyorsunuz sevgili dostlar. Hepsi budamadan sonra oluştu. Gel oğlum. Aynı şekilde bu dalı da şuradan vurmuştuk. Buradan çıkan sürgünleri görüyorsunuz. Şunu aradan kulak bırakmadan alacağım. Geri dönmüş çünkü. Biraz diğerine zarar vermesin diye uçtan aldım. Görüyorsunuz 3 tane yan sürgün çıkmış. Bunların da tepe vurumunu yaptım. Şimdi şu dalımızı da yapacağız. Videomuzu sonlandıracağız. Diğer dalları ben yaptım sevgili dostlar. Yine çekimine yapabilirsin oğlum. Gel bakalım. Şu dalımıza bakın sevgili dostlar. Şuradan tepe vurumu yaptım. 4-5 tane yan dal çıktı. Ocağın içine gelenleri dış yönlü aldım. Bazılarını daha önce aldım. Evet, şimdi şu dalımızı çekeceğiz. Hangi taraftan görüntü daha iyi olur? Şuraya gel oğlum. Evet.
Şimdi bakın sevgili dostlar, buradan çıkmış ama ocağın içine gidiyor. Ben bu biraz da aşağıda, bunu buradan sıfırdan alıyorum kulak bırakmadan. Yine burada bir tane çıkmış. Bunu da ocağın içine gidiyor. Bunu da alıyorum. Ama bunu almayacağım sevgili dostlar. Çünkü bunun yönü hem yukarı hem de yukarıda. Bunu kırmadan böyle çekiyorum. Buna hangi yöne gitsin? Şu yöne gitsin diye. Şuradan şöyle çapraz yine kulak bırakmadan bunu kestim. Sonra devam ediyoruz sevgili dostlar. Bakın aşağı doğru dönmüş alt tarafta güneş alımını engelleyecek, kendisi alamayacak yerleri alıyorum. Ara budamalarını da yaptım. Evet sevgili dostlar, şuradan vurdum. Şurada bir tane meyve gözü var. Ona bıraktım. Daha önce bu dalda sadece tepe vurumu yapıldı. Çekiyoruz. Sürgünleri yürüyoruz. Yavaş yavaş hareket et oğlum. Şimdi şuradaki geriye dönmüş. Bunu alıyorum. Şurada bir tane görüyorsunuz sevgili dostlar. Fındık toplarken şey yapın. Biraz geri kaç oğlum. Bunu buradan sıfırdan almaya çalıştım. Makasımızı da alalım. Devam ediyoruz. Aşağıya doğru dönmüş. Geriye dönmüş. Birbirine araya giden, mesela burada olan bir sürgün buraya doğru gidiyor. Güneşlenmeyi engelliyor. Bunu engelleyeceğiz. Şöyle düşünün sevgili dostlar. Bir elin 5 parmağı var. Hepsi de böyle aralıklı ve ileriye doğru bakıyor. Bu şekilde olması lazım. Evet, kozalak akarı var. Geriye dönmüş. Bunları alıyorum sıfırdan. Bakın burada güzel bir sürgün var. Ona tepe vurumu yapacağım. Geriye dönmüş. Bunları alıyorum. Aşağıya dönmüş. Şimdi diyeceksiniz ki bunları alıyorsun ama şey kalmadı. Ya dediğim gibi 3 yıllık, 4 yıllık kurumuş, sürgün verimi zayıf olan şeylerden zaten fındık almıyoruz. Makası vuracaksınız. Vurduğunuz zaman buralardan güzel sürgünler çıkacak. Evet, tepe vurumlarını yaptım. Güzel, devam ediyoruz. Şu arayı alıyorum çünkü bununla iki tane güzel sürgünüm var, yandalım var. Bu arada olmaması lazım. Çünkü bunlar birbirine gölge yapacak. Aynı şekilde alıyorum. Şu kurumuş alıyorum. Aşağı dönmüş alıyorum. Biraz hızlı, video uzun olmasın diye hızlı geçiyorum. Bakın burada şu sürgün bunun üstüne gidiyor. Hangisi güzel? Şu daha kaliteli. O zaman şunu buradan sıfırdan alıyorum. Bu da aşağı doğru dönmüş. Bunu şuradan vuruyorum. Bu yukarı dönmüş. Şurada kozalak akarı var. Onu da aldım.
Yine burada eski bir kesim yeri var. Onu temizledim. Tepe vurumunu yapıyoruz. Şimdi bakın sevgili dostlar, burada tepe vurumu yapılmış. Bir sürü sürgün çıkmış. Eğer siz bu aradan bunları almazsanız bunlar yine birbirine gölge yapacak. Kaliteli olan, dışı tüylenmiş olanları bırakıyorum. Az daha sıfırdan alalım. Makas tam girmiyor. Bakın aşağı dönmüş. Bunu da temizliyorum. Sonra devam ediyoruz. Şu arada geri dönmüşleri alıyoruz. Birbirini engelleyecek, birbirine gölge edecek, sonradan kesmeye kıyamayacağımız şeyleri vaktinde kesersek problem olmaz. Bakın onu da hallettik. Sonra devam ediyoruz. Bakın. Şimdi bazen arkadaşlarımız diyor ki benim kozalak akarları kurumuş diyor. Buradan almış başka yere göç etmiş sevgili dostlar. Bu kozalak akarın olmayacağı anlamına gelmez. Bu kozalak akarları, bunları ya elle toplayacağız. Bunların görünen formu var, görünmeyen formu da var. O yüzden gerekirse gülleci bulamacımızı atacağız. Şimdi şu araya bakın sevgili dostlar. O kadar karışıklık var ki. Yani siz yolda giderken kasis olduğunu düşünün. Kasislerden kaçıyorsunuz. Bu da böyle bir şey. Ara budamalarını bunların yapmamız lazım. Yeni sürgünleri bırakıyorum. Genelde 1 yıllık ve 2 yıllık. Burada sevgili dostlar güzel. Şu aşağıya dönük bunu alıyorum ve birbirine paralel gitmiş. Obur olmuş. Onun gölgesinde kalmış. Şunu vuruyorum. Bunu da aldık. Şöyle bir daha bakıyorum. Şu geriye dönmüş. Bunu buradan vurdum. Şu bunun üstüne gitmiş. Onu da vurdum. Bir kozalak akarı var. Onu da topladım. Şuradan bir tepe vurumunu, güzel sürgün var. Vurmuyorum. Şu uçlarından kırpıyorum sevgili dostlar. Evet, bunu da yaptık. Şimdi dal böyle bir rahat nefes aldı. Yaşam alanı oldu. Bu bunun üstüne gitmiş. Aldım. Buraları aldım. Şimdi bunu da aldım. Zaten görüyorsunuz bunların hepsinde meyve gözleri var. O yüzden bunları rahatlaştırdık. Evet, dalımızı bırakıyoruz. Yavaş çekelim. Tamam oğlum. Evet sevgili dostlar, durumumuz bu. Aynı şekilde bakın. Şurada da yapmışım tepe budama. Aralarını budamışım. Bu da güzel sürgünler oluşmuş. Şöyle genel bir çekelim yavaşça. Bakın şuradaki sürgünlere. Şuradaki sürgünlere. Bakın bu aşağı geriye dönmüş. Bunu alalım.
Dalımızın, ocağımızın da ortası açık. Her dalımızın da yaşam alanı var. Budama sonucunda şu an ikinci yıl budaması olduğu için bu sürgünleri yan dallarımızdan hep fındık alacağız. Çok dal çok fındık değil, dal üstünde ne kadar yan dalımızı çoğaltırsak o kadar fındık verimimiz artar. Çekim için yakışıklı küçük arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar.